Muhasebe yardımcı elemanı, kişi, kurum ve kuruluşlarla ilgili yasal defterleri ve belgeleri tanıyabilen, düzenleyebilen nitelikli kişidir. Bu mesleği yapacak kişilerin matematik bilgisi güçlü, dikkatli ve sabırlı olması gerekir. Sır saklayabilen, kendisine verilen işleri zamanında bitiren, çalışma ilkelerine uygun davranan yardımcı elemanlar bu meslekte başarılı olurlar. Meslek eğitimi çeşitli meslek liselerinde verilir. Liseden mezun olanlar, ilgili meslek yüksekokullarının 2 yıllık lisans programlarına sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisansın ardından dikey geçiş sınavında yeterli puanı alan bir öğrenci, 4 yıllık fakültelerin ilgili bölümlerine devam edebilir. Muhasebe yardımcı elemanı, iş yeri açılışı ile ilgili muhasebe işlemlerini takip eder ve evrakı düzenler. Ticari belgeleri hazırlamak, çeşitli muhasebe defterlerinin kaydını tutmak meslek elemanının işidir. Ayrıca ücret bordrosu, bildirge ve beyannameleri düzenlemek de görevler arasındadır. Muhasebe hizmetleri büro ortamında yürütülür. Muhasebe işlemleri yılın belli zamanlarında yoğunlaşır. Meslek elemanları bu dönemlerde uzun saatler çalışmak zorunda kalabilir. Beyanname, vergi ödeme ve kayıt gibi muhasebe işlemleri yasalarla belirlenmiş belli takvimlere göre yapılır. Bu nedenle meslek elemanlarının çalışmalarını programlı ve düzenli bir şekilde yürütmesi gerekir. Bilgisayar ve muhasebe ile ilgili programlar, hesap makinesi, çeşitli kayıt defterleri, yasa ve yönetmeliklere ilişkin ödeme takvimleri meslek elemanlarının ihtiyaç duyduğu araç gereçlerdir. Ayrıca büro ortamlarında bulunan fotokopi, faks gibi aletleri de kullanırlar.
Muhasebe müdürlüğü sonuçta her firmada, her şirkette vardır. Şirketin ana direğidir. İş bulma imkanı da çok yüksektir ve işimi çok severek yapıyorum.
Meslek elemanları muhasebe büroları, mali müşavirlik firmaları, sigortacılık ve finans kuruluşlarında çalışabilir. Ayrıca her türlü ticari işletmenin muhasebe servislerinde de iş bulabilirler. Çalışanların gelirleri iş yerinin büyüklüğü ve kişinin deneyimine göre değişiklik gösterir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.